Yılbaşı sofralarının vazgeçilmezi ne diye sorsam? Bence meze. Size 3 farklı meze tarifi vermeye geldim. İlk tarifimiz kırmızı pancar mezesi. Malzemeler: 1 adet pancar, 1 adet havuç, 1 su bardağı süzme yoğurt, mayonez, sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ ve tuz. Önce pancar ve havucu rendeleyerek başlayacağım. Şu şekilde pancarı her yere dağıtmasından kurtarıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde rendelemeye bayılıyorum. Her yer pancar olmuyor çünkü. <laughs> Ve rendelerimi de ekleyip şöyle birazcık kavuracağım. Bu tarif çok güzel bir renk veriyor ya. Çok beğeniyorum. Renkli renkli oluyor. Pancar da antioksidandan ve liften zengin. O yüzden böyle çok da besleyici oluyor. O yüzden yani bence sofraların normal zamanda da göz bebeği. Sotelenirken şimdi bir kapta yoğurdu ve mayonezi, isterseniz mayonez kullanmak zorunda <laughs> değilsiniz. Ben kullanacağım. Lezzetine lezzet katsın. Ve önce bunu karıştırayım böyle birbirine. Sarımsağı da şu anda şu şekilde ezip içine alıyorum. Karıştırdım. Yoğurt hazır. Şimdi havuç ve pancarı bir kontrol edeyim. Yavaştan bir pişmeye başladılar. Ben şimdi bir tuzunu ekleyeceğim. Şöyle pancar ve havucum sotelendi. Şimdi soğuması için geniş bir kaba alacağım. Ve şimdi karıştırıyorum. Şu şekilde. Hop. Şu renge bakın ya. Bayılıyorum ya. Gerçekten pancarın renk verdiği her şeye bayılıyorum ama yılbaşı sofralarına böyle ayrı yakışıyor gerçekten. Böyle rengi de böyle hani pembemsi, kırmızımsı bir şey ya. Çok çok şık duruyor ve hazır. Şimdi sunum için tabağa alabiliriz.
Ve üstüne de şöyle bir ceviz kırıp ortasına koyuyorum. Ve mezemiz hazır. Şimdi ikinci mezemize geçelim. Malzemeler: 3 adet közlenmiş biber, 1 yemek kaşığı domates salçası ve biber salçası, nar ekşisi, zeytinyağı, 2 yemek kaşığı tahin, 1 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kimyon ve pul biber. Önce şu şekilde közlenmiş biberimi robotuma alıyorum. Ardından domates salçası. Şu şekilde. Şöyle biber, biraz nar ekşisi ekliyorum. Çok az eklemeliyim, çok az eklemeliyim. Tamam. <laughs> Şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Ve zaten bence mezelerin olmazsa olmazı sarımsak. Şöyle hop biber ekledim. Şöyle birazcık da kimyon. Ve tamam. Bu kadar. Şimdi bunu şu şekilde robottan geçireceğim. Ve kıvamı bu şekilde. Dışarıda meze alırken aslında böyle yağ oranı çok fazla olabiliyor. O yüzden böyle evde hazırladığımız mezeler hem daha besleyici oluyor hem de daha hafif oluyor gerçekten. Kendi isteğimize göre ve aslında daha toleransımıza göre ekleme yapabildiğimiz için. Bu da böyle hem daha hafif olacak hem lezzetli, böyle tam kıvamında hoşunuza gideceğine eminim. Denerseniz bana söylemeyi unutmayın bu arada. Şimdi hemen bir servisine geçelim. Ve şu şekilde tabağıma alıyorum. Üzerinde şöyle bir nar ekşisi gezdirip son dokunuşu yapıyorum. İkinci mezem de hazır. Efsane görünüyor. 3'e geçelim. Malzemeler: füme et, pesto, kuru domates, mozzarella peyniri, taze fesleğen yaprağı ve roka, balzamik sirke. Ben bu tarifi çok seviyorum. Hem çok pratik hem de böyle sanki çok böyle şık bir dokunuşla çok <laughs> uğraşılmış gibi duruyor. Ama şeyini sofralarda çok seviyorum. Şu şekilde aldım füme etimi. Ortasına şöyle pestomu sürdüm.
Yaydım, sürdüm. Şöyle katladım. Mozzarellaları şöyle yarım ay şeklinde kestim. Şöyle koydum. Üstüne de kuru domatesim var. Ve kürdanımı da yerleştirdim. Yeşilliklerimin üstüne ekliyorum. Ya şimdi dediğim kadar yok mu? Şu güzelliğe bakar mısınız? Ama bitmedi. Bir de balzamik var. Hemen üstünde gezdiriyorum. Ve mezelerim hazır. Kutlama sofralarınızda yer alacak 3 harika meze tarifini yaptım. Bu tür tarifler için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Afiyet olsun.